Birinci soruda arkadaşlar A'yı, B'yi, C'yi yazalım. A'mız iki, B'miz eksi üç, C'miz eksi dört. Deltamızı bulalım. B kare eksi dört A C. B ne? Eksi üçün karesi eksi dört çarpı iki çarpı eksi dört. dokuz. Ne yaptı? otuz iki. Yani deltamız arkadaşlar ne çıktı? kırk bir çıktı. Sıfırdan büyük. Sıfırdan büyükse nedir? Kökleri vardır. Yani reel kök yoktur diyor. Bu yanlış. Köklerden biri sıfır mıdır? Köklerden biri sıfırsa arkadaşlar sıfır yazdığımız zaman bakın sıfır, sıfır. Sonucun sıfır çıkması lazım. Çıkmıyor. Bu da değildir. Eşit kök olması için ne gerekiyor? Delta'nın sıfıra eşit olması gerekiyor yani. Eşit kökte ne yapıyorduk? Delta sıfır oluyordu. Ama deltamız sıfırdan büyük çıktığı için bu da değil. Pozitif iki kökü mü vardır? Bunu anlamanın yolu kökler toplamı, kökler çarpımı. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Eksi b bölü a. B'miz eksi üçtü. A'mız da iki idi. Sonuç üç bölü iki çıktı. Kökler toplamı sıfırdan büyük arkadaşlar. Kökler çarpımını da bulalım. Neydi kökler çarpımımız? C bölü A. C'miz eksi dört. A'mız iki. Ne çıktı? Eksi iki. Negatif. İki ifadenin çarpımı negatifse ne demek bu? Zıt işaretidir. Yani birisi eksidir, diğeri artıdır. Zıt işaretli iki kök varmış arkadaşlar. Bakın E şıkkı. İkinci soruda şurayı düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle çarpıp, yani payda işleminin kısa yolu x bir ile x ikiyi çarpıp bir ekleyeceğiz. X bir ile x ikiyi çarpıp bir ekleyeyim. X iki bu dörtmüş. X bir çarpı x iki nedir? C bölü A. Bu denklemin C bölü A'sı kaçtır arkadaşlar? üç olduğunu görüyorsunuz. Yani şu, şuradaki üçü bire bölüyoruz. üç. Şurası üç. Ne oldu sonuç olarak burası? Yukarısı dört oldu. dört bölü x iki dört çıkmış. dördü bir şeye bölmüşüm, dört çıkmış. Ne demek bu? bir demek. Yani x iki köküm ne çıktı arkadaşlar? Bir kökün birini buldum. Kökün birini bulunca <clears throat> kökler çarpımı neydi?
Oradan da yürüyebilirsiniz. Ya da kökü denklemde yerine de yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz burada kökü denklemi yerine yazalım. biri denkleme yazarsak ne olur? birin karesi beş m eksi bir çarpı bir artı üç eşittir sıfır olacak. beş m eksiyi dağıtırsak beş m artı bir artı üç eşittir sıfır. Düzenlersek üç, bir daha dört, bir daha beş. beş eksi beş m. beş m'yi öbür tarafa atarsam beş m. M de buradan ne gelir arkadaşlar? bir gelir. Üçüncü soruda farklı iki reel kök diyor. Ne demek bu? Delta sıfırdan büyük. Bunu inceleyeceğiz. A'yı B'yi C'yi bulalım. A'mız üç. B'miz altı. C'miz o A ile bu A aynı değil arkadaşlar. Karıştırmamak lazım. Deltamız B kare eksi dört A C. B'miz altının karesi eksi dört çarpı üç çarpı. Bunun sıfırdan büyük olması lazım. otuz altı eksi on ikiyi dağıtırsak on iki A artı yirmi dört büyük sıfır. on iki A'yı öbür tarafa atalım. otuz altı ile yirmi dördün toplamı altmış büyük. on iki A, on ikiye de bölersek beş büyük A. Bakın arkadaşlar, şurası beş. Bize beşten küçük sayılardan bahsediyor. Nedir onlar? dört. beşten küçük sayılar şu tarafta olacak. Yani dört, üç, iki gibi gidiyor. A'nın alabileceği en büyük iki tanesi. Nedir onlar? beşten küçük olacağına ve en büyük iki tanesi. üç ile dört. Bunların toplamı ne yapıyor? yedi yapıyor. Dördüncü soruda çift katlı kök. Ne demek? Delta eşittir sıfır. Üstteki denklemin deltasını bir sıfıra eşitleyelim. A, B, C'sini bulalım. A'sı bir, B'si eksi N, C'si M. Deltası B kare eksi dört A C. B'miz eksi N'di. Eksi N'in karesi dört çarpı bir çarpı M, bu sıfır eşit olacak. Yani N kare eksi dört M eşittir sıfır ise N kare ne gelir buradan? dört M'yi de karşı attığımız zaman dört M gelir. Bunu kullanacağız biraz sonra. Bu denklemin kökler çarpımı. Nedir bunun kökler çarpımı? x bir çarpı x iki C bölü A'dan M'yi bire bölersem M'ymiş. Bu bulduğumuz M şu denklemin neymiş? Bir köküymüş. Kökü ise ne anlama gelir? X'lerin yerine M yazabilirim demek.
Yazalım. Ne olur m yazınca? M kare artı. Şurada da m ile m'nin çarpımından bir m kare daha geldi. Eksi iki eşittir sıfır. Yani iki m kare eşittir ikiden m kare bir. Buradan da m'miz bir ya da m'miz eksi bir gelir. <clears throat> Bakın. Şurada m yerine ne yazacağım? bir yazacağım. Eksi bir yazamam. Eksi bir yazarsak burası eksi olur. Karesi eksi olan sayı yok. O zaman n kare neye dönüştü? dörde. N'miz ne olur buradan? iki ya da eksi iki olur. Hangisi var şıklarda? iki var. Beşinci soruda arkadaşlar şu ifadeye dikkat ederseniz bir tam kare açılımı. Kimin tam kare açılımı? üç x bir artı iki x ikinin tam karesinin açılımıdır bu. Açıp deneyebilirsiniz. O zaman üç x bir artı iki x iki eşittir sıfırmış. Karşıya atarsak üç x bir eşittir eksi iki x iki. üçe de bölersek x bir neye eşit oldu? Eksi iki x iki bölü üçe. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Şu yukarıdaki denklemin kökler çarpımından yürüyelim arkadaşlar. Nedir kökler çarpımı? C bölü A'dan eksi yirmi dörttür. Biz x biri ne bulduk? Eksi iki x iki bölü üç bulduk. Bu da x iki. Burada işlemlere devam edelim arkadaşlar. Eksi iki x iki bölü karesi bölü üç eşittir. Eksi yirmi dört bölü paydasında gizli bir var. İçler dışlar çarpımı yaparsam eksi iki x ikinin karesi eşittir. Eksi yetmiş iki. Eksi ikiye böldüğüm zaman x ikinin karesi arkadaşlar otuz altı. Buradan gelen sonuçlar x iki sayısı yani kökümüzün biri altı ya da eksi altı geliyor bakın. Şimdi kökü bulduysak denkleme yazabiliriz. altıyı yazalım x'in yerine. <clears throat> altının karesi eksi m eksi bir çarpı altı. İşlemleri yapalım. otuz altı, altıyı dağıtırsam altı m artı altı eksi yirmi dört eşittir sıfır.
altı m'yi karşıya atıyorum arkadaşlar. otuz altıdan altı kırk iki. Ne yaptı? kırk ikiden yirmi dördü çıkartırsak on sekiz eşittir altı m'den. Buradan m'miz ne geldi? üç. Allah'tan şıklarda var. Olmasaydı eksi altıyı deneyecektik arkadaşlar. Altıncı soruda kökleri A ve B'ymiş. O zaman kökler toplamım nedir arkadaşlar? Eksi B bölü A'dan beş M bölü üçtür. Kökler A ve B ise çarpımı A çarpı B de C bölü A'dan dört B bölü üçtür. Biz burada oranlayalım bunları. Şunları oranlarsak ne yapar? M bölü üçler gider. Ne kaldı? A artı B bölü A çarpı B eşittir beş bölü dört oldu. Burada işlemleri içler dışa çarpımından yürüyelim. dört A artı dört B beş A B. Bize ne istiyor? <clears throat> B'nin A türünden B'yi yalnız bırak diyor. Nasıl yapalım? Şu dört B'yi öbür tarafa atıyorum arkadaşlar ben. dört A eşittir beş A B eksi dört A oldu. Sağ, pardon şurası dört B idi. Şimdi burada ikinci tarafta B parantezini alıyorum. B parantezini alırsam ne kaldı? beş A eksi dört kaldı. Her iki tarafı da beş A eksi dörde bölersem bunlar gitti. B neye eşit oldu arkadaşlar? dört A bölü beş A eksi dört oldu. Hangi şıkta var? E şıkkında var.